Evet, değerli izleyiciler, şu anda doğduğum, büyüdüğüm yerlerdeyim, gezdiğim yerlerdeyim. Ekranda gözüktüğü gibi şu güzellikleri, şu kainatın güzelliklerini görüyorsunuz. Tabiatın güzelliklerini görüyorsunuz. Maşallah Rabbim ne güzel yaratmış. Çok güzel, süper. Şu anda gözüken yer karşıdaki, tam karşıdaki dağın zirvesi Gürcistan sınırı. İşte orada bizim yayla orası. Arka tarafı Gürcistan. Şurada da gözüken böyle kuru gibi bir yer. Orası da Arsiyan Dağı. Sol tarafı Gürcistan, sağ tarafı da Posof. Orada da yaylalar var. Çok güzel. Burası da bizim gezdiğimiz kamyon yolu. Mükemmel. Ne anlatayım? Çok güzel. Mükemmel. Aşağıda gözüken evler de işte amcamın evi. Komşuların evleri. Güzel bir yerler. Rabbim inşallah hayırlısıyla tatilimizi bitirmeyi nasip eder.